iki bin üç bin like gelirse arkadaşlar yüksek skorlardan birini de yaparız yani arkadaşlar. Bu videoya iki bin üç bin like gelirse yani bir bakmışsınız şu kişinin hesabında şey yapmışım. Bir bakmışsınız şunun hesabındayım. Yani arkadaşlar yani tavsiyem iki bin üç bin like'da güzel şeyler olacak. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Video beğen, abone olun.
I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Merhaba arkadaşlar, bugün kankamın hesabında bir gün geçireceğiz. Ee, elli iki level arkadaşlar. <laughs> Çok fazla lan. Abi elli iki level bir hesapta olmak böyle garibime gidiyor arkadaşlar. Birazdan videodayım diye şey atacağım. Diye durum atamam çünkü fakir olmuş artık. Adam her gün diye bir dakika gösterebilir miyim? Aldığı şeylere baksana diyeceğim. Ne yapıyorsun kardeş? Bak diamond paket ne zaman olmuş işte. Sonra gümüş paket. Sonra gümüş paket dur. Ee, sonra gümüş paket. üç aylık Star V I P kullanmış kod. Ee, gümüş paket. Diamond paket. Neyse işte. Gümüş, gümüş. Bayağı gümüş al. Oha, burada dört, dört, bir tane sayfada dört tane almış. Sonra gümüş, gümüş, diamond. Bir yıllık Star V I P, diamond. Sonra diamond, gümüş. Arkadaşlar yani kısaca böyle daha otuz otuz beş sayfa var. Gördüğünüz gibi bir aylık falan arkadaşlar. Ne zamandır oyunu gördüğünüz gibi iki bin on altıda falan ilk V I P'ni almış. Ee, videodayım. İnşallah kızmaz. Ee, ben Mert. Dur. Ee, neydi onun adı? Bir dakika. Ee, bir dakika şöyle o, odamdaki pet petleri severek şunu yapacağım. Bir de cool olsun böyle. S C kazanabilirsiniz. Tamam, şöyle bir şey değiştirirsiniz zaten. Şimdilik ben şey yapayım dedim. Diğer durumu harcamak istemiyorum. Şöyle bakın yüz sekiz falan bitmiş. Double'da falan alır. Ben şimdi şey yapmak istemiyorum. Videoyu bir dakika. O sevgilisi açık sevgilisiyle mesajlara bakalım mı arkadaşlar? <laughs> Bir dakika, kimlerle arkadaş? Oha arkadaşlar, en iyi arkadaş. Aslan Bey'le en iyi arkadaş ya. Emilia ile arkadaş. Nisa ile arkadaş. Rose, Poli, Sandra, D J Rock. Tüm birincilerle arkadaş bildiğin. En iyi ark böyle yetmiş seksenlerle en iyi ark. Mac şu an ark değil bunlarla. Emine Yapı değil, ark değil. Aslan Bey'le. Şu ikisi değil. Zaten bunların ikisi egoist. Egoları bilmiyorum da. Her neyse, bu videoya arkadaşlar bak, bu videoyu buraya kadar izlediyseniz yoruma e, yeni bölüm yazın. Yeni bölüm yazıp sigaracı genç falan yazın. Yeni bölüm sigaracı genç kalp falan koyun. E, bu videoya yedi yüz like'ta bu hesapla arkadaşlar bak bu hesapta şey yapacağız. Ya çekiliş yaparım bak bu hesapta. Yani bu hesabı vermem tabii. Tövbe estağfurullah, çarpılırız falan şimdi.
Yani bu hesapta çekiliş yaparız hani. Ya da şey yaparız arkadaşlar. Bu hesapta yeni bir bölüm falan gelir. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Şunu kabul edelim arkadaşlar yani. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi odasının bak bu pet petleri arkadaşlar. Prens'in odasındaki pet petleri seven herkesin istek listesini alıyor. Mesela şimdi odama gideceğim. Pet peti seven bir kişinin istek listesini alacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pet petler yüz level arkadaşlar. Hepsini severek elli star coin kazanabilirsiniz. Şimdi odama biri gelsin. Şöyle şunları besleyelim. Aç köpek gibi açlar, geberecekler. Evet tamam, her neyse. Şimdi ee, yani evet mesela bu kız. Odamdaki pet petleri pet petleri sev pet petleri sever misin? Pet petleri sever misin dedim. Severse istek listesini alacak. Yani pet petleri sevenlerin bazı bak bazı kişilerin istek listesini alıyor. Mesela seviyordur o şu an Starcoin için tabii ki sevecek. İstek listesinden alalım öyle diyecekken hediye verelim madem şey yok. Anne falan vermeyelim şimdi prens mrens döver bizi. Öğe verelim. Arkadaşlar şunları ben vermek istemiyorum. Döver falan diyor. Der kardeşim ne yapıyorsun hesabıma falan. Bu önemsiz bir şey gibi bir şey diyeceğim de. Öyle de ayıp olur kıza. Bisiklet. <laughs> Bisiklet ister misin? Bisiklet verek sana, hadi güle güle kullan bisikletini. Prens kızma beni dövme. Ee, şöyle de şeyleri. Abi bu ne? He bu kızın şeyiymiş. Biz şimdi prense bak sevdim dedi. İstek listesini alacaktık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi şey yapalım. Bu arada şu durumları falan beğenmeyi unutmayın. Destek olmayı unutmayın. Destek olanlar istek, istek listesi falan oluyor. Ee, şimdi şeyleri gösteriyorum. Şuna bak abi, beş yüz yirmi kilo falan alıyor kıyafetleri bak. Arkadaşlar şuna bak, ünlü arkadaşlar ya. Şuna bak kombinleri kaç level alıyor adamın. yüz otuz sekiz yüz elli falan. Gö şöyle de göstereyim yani, inanmayanlar falan olur. Hani madem seviyorsun. Gördüğünüz gibi bak. Pet petleri seven neredeyse herkesi gördüğünüz gibi hediye veriyor. İstek listelerini alıyor. Bak iki tane almış. Bir tane hani bak bir kızdan bir tane iki tane falan alıyor. Çünkü herkesin al bak bu kızdan üç tane, bu çocuktan üç tane almış. Neden? Çünkü hani çünkü herkese veriyor. on on kişinin falan alıyor. O yüzden bir tane vermesi lazım. Videodayım. Abi hesap kasmıyor. Benim oyun çok pis kasıyor. Bu, bu hesapta niye kasmıyor? Bu hesabın daha fazla kasması lazım bence. Kabul edelim arkadaşlar yani. Pet petleri seven kişilerin isteklerini de kabul ediyor yani ona göre. Mesajlarını okumak isterim ama okumayak. Okuyak çaktırmadan. Oo bak arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü destek olan var bu arkadaşımıza. Mesela bu destek olmuş. İstek listesinde bir şey varsa verelim. İstek listesinde yoksa alamam yani, yapacak bir şey yok. Tamam mesela bunu alalım arkadaşlar gördüğünüz gibi yani. Şu an bak fazla bir şey almak istemiyorum. Prens falan döver. Baksana Star Coin'i kalmamış çocuğun. bir milyon falan vardır. Ben zaten videodayım. Arkadaşlar bu arada bu hesap benim değil. Bu hesap bu hesap benim değil.
Bu hesap benim değil arkadaşlar bak. Bu hesap benim değil. Préns benim hesabım değil. Kankamın hesabı bak. Başlıktan anlamıyorlar. Selam pet petlerini seve bak. Severek elli S C kazanmış. Alalım istek listesinden bir tane üye. Fazla bir şey almak istemiyorum. Préns döver dediğim gibi. Ha, ağzımı falan patlatır falan. Videodayım. Abi kasmıyor, çıldıracağım. Abi oyun kassana, kas kas. Arkadaşlar kasmayınca ben kafayı yiyorum cidden. Oyun kasmayınca böyle uyuzuma gidiyor, böyle zoruma gidiyor. Şey yapmak zorunda kalıyorum, böyle kasmasını istiyorum. Ben alıştım ya. Şuna bak abi, seninle konuşan aklıma gelmemişti. Bu arada şöyle göstereyim bakın, herkesin mesajlarına falan elinden geldiğince cevap veriyor. Bak şuna şuna. Yani arkadaşlar bakın, herkesin mesajlarına cevap vermeye çalışıyor elinden geldiğince. Çaktırmadan kendimize imza verelim arkadaşlar, susun. Sesinizi çıkarmayın, kesinlikle burayı préns görmeyecek. Arkadaşlar yani préns kesinlikle söylemiyorsunuz arkadaşlar. Yani görmediniz duymadınız bana imza verdim. Zaten veriyor baksana. Ben ona destek oluyorum. Aa, bana bir sürü bir şey yazdı, ben görmemiştim, açık değildim. Her neyse. Seninle konuşacağım aklıma gelmemişti. Ben Mert değilim. Ben Mert'im ama sadece video çekmek için girdim. Yani hep Mert sanma ona göre. Kasmıyor, kasmıyor. Lanet olsun kasmıyor. Hey sen bir imza verir misin? Bak o kadar bu çocukla arkadaşsın, niye imza ver? Bak destek olsana. İmza versene. Destek ol çocuğa ya arkadaşlar, madem arkadaşsın niye destek olmuyor? elli iki level çocukla arkadaşsın. Destek olsana kardeşim. Sevmekten korkma. Korkmuyorum zaten. Ya şaka da korkuyorum. Ben var Murat Süper oha otuz dokuz bin love almış. Çüş. Çüş otuz dokuz bin ne la? Prens'in bile o kadar değil. Emilia'nın o kadar değil. Bu adam ne yapmış? O da hile falan mı yapmış la? otuz dokuz bin ne la? Oha seksen sekiz binmiş. Bu hile bu falan mı lan bu? İmkansız lan. yirmi sekiz level pet petleri var la. O zaman bu iki binden, iki bin ondan falan beri kayıtlıdır. Ne zamandan beri kayıtlı? iki bin on iki. Tamam o zaman olur. seksen iki, oha. Bu adam hile. seksen iki bin profil görüntülenmesi var. Odasına bakalım. Bak seksen iki bin profil görüntülenmesi vardı. Lovesi seksen sekiz bin. Şey, e, Illuminati confirmed. İşte arkadaşlar. Hacker olduğumdan bunları görebiliyorsunuz. Şimdi pet petlerini sevelim. Star Coin kazandıralım. Ha, tamam. Çünkü zaten fakirin parası kalmamış. Senin verdim işte, helal olsun. Selam. O işaret nasıl yapılıyor la? Ah kastı. Oh yeah, kastı bebeğim. Kastı en sevdiğim şey. Şimdi ben kendim kabul etmek istemiyorum. Préns kendisi kabul eder. Aa, Feko, Feko atmış istek ha.
Za ben Mert. Za ben Mert. Fazla bir şey yazmak istemiyorum. Ban falan yerim. Za'dan falan ban yerse sıçarım yani, bokuma gider. Za yazmak şey değil. Ben Mert zaten random falan. Tamam, bunların üçü kötü bir şey değil yani. Kötü bir şey yazarım çocuk zaten ban yiyor. Ban yerlerse bayağı düşer. altmış milyon fame lazım çocuğa. altmış milyon. Arkadaşlar altmış milyon ne demek biliyor musun? Yani şimdi kendimi bulacağım buradan arkadaşlar. Gördünüz yani pro olduğumu arkadaşlar kendimi bulabiliyorum yani yüksek skorlarda olduğum için. Yani herkes beni görüyor gördüğünüz gibi. Yani çok proyum, lanet olsun, yüksek skorlardayım ben. Bir dakika aşağı iniyorum. Yani arkadaşlar kendimi buradan bulacağım dostum. Şimdi bekleyin. X Mert X yani gördüğünüz gibi arkadaşlar beni buralara koymalarına gerek yok dostum. Yani <laughs> anlatamıyorum. Ego bilmiyor şu an, ego şey yaptım. Animasyon. Dur, almamış animasyon. Alak mı lan? Kesin döver lan arkadaşlar. Préns. Oha, bu alır. Kendisi de alırdı bence. Bir dakika. Size avartlarını gösterecektim değil mi arkadaşlar? Avartları gösterecektim size. Avartlara bakın. Dia. yedi yüz otuz yedi gün boyunca V I P olmuş çocuk. Sonra bu bu da Dia da. doksan gün. Oha, bu benim doksan gün olacak arkadaşlar. Cidden elli altı gün. Ben daha fazla oturum açtım. Çarkıfelek'te yirmi beş bin star coin. Oha, adam yüz kırk altı bin star coin kazanmış çar Çarkıfelek'ten. Çar Çarkıfelek zengin etmiş şeyi. Baksana daha préns bir yıllık bile değil. Bir yılda elli iki level oldu daha çocuk. Daha bir yıl bile değil hatta. Sonra odaların içine elli bir ürün edin. Bunları yapmamış. yedi bin lovesi var odasında. on bin olduğunda iki bin beş yüzmüş ha. Bak yüz dört kişiye tev vermiş arkadaşlar. Yani destek olanlara tev de veriyor da tev fazla vermiyor. Diyasına bakın şuna. Fakir. Ben de fakirim de. Neyse davet ettim. Nedense arkadaşlar bak nedense tam yirmi beş tane kişi davet etmiş de şey olmuş, bunu almış. Hani şüphelendirici bu, <laughs> sadece şüphelendirici yani tam yirmi beş nedense, yirmi altı neden, yirmi dört neden değil, tam yirmi beş yani. Anladım, anlamadı, anlamış olanlar yoruma anladım oraya yazsın hani. Hani o yirmi beş tane nasıl yaptın ya? Tam yirmi beş tane bile yani şimdi. Tamam her neyse anlayanlar anladım yazsın. iki bin diamond harcadı. Çüş, dokuz bin diye harcamış. Pet petleri de saysak beş bin orada, on beş bin diye falan harcamıştır pet petleri de saysak. beş yüz bin buradan almış zaten. iki bin alınca ben bunu yapmıştım zaten. yetmiş ayakkabı satın al. Oha, dört yüz seksen iki ayakkabı almış. M S P'yi satın almış bildiğin lan. dört yüz elli üç oha lan. Abi oyunu satın almış. yüz aksesuar satın almış. bin üç yüz ne? bin üç yüz. Oğlum ben üşenirim lan bin o kadar şey almaya ya. Mesaj geldi sanırım. Bir dakika kendime imza vereceğim arkadaşlar. Kesinlikle görmüyorsunuz. Sesinizi çıkarmayın. Görmediniz, duymadınız arkadaşlar bu imza verişlerimi. Ee, çok yakışık. Yakışıklısın. Evlenelim mi? Öyle şimdi izdivaç falan sanar M S P ban atar. O yüzden hiç çok yakışıklısın. İnşallah e, M S P yaşadığımı sanmaz yani. Gördüğünüz gibi imza ver. Veremiyorum la.
O az önce kız iki saat önce yazmamıştıydı onları. İmza verdi, teşekkürler. Bir ünlü bir kişiyle konuşmalarına bakabilir miyim? Ayrıca içime şey yaptım bak. İçimde kalmasın. Ünlü biriyle konuşmuşlar, konuşan birine bakacağım. Ünlülerden birine. Aslan Bey'e bakabilir miyim? Emilia ile acaba konuşmuşlar mıdır? on dört gün önce. Bir dakika, üstte bakmak istemiyorum. Bak güzel mesajlar. Ben videoyu, videoyu durdurup bakacağım. Sonra Emilia'nın adını öğrendim. Bazılarına baktım yani, hepsine bakmadım. Üşendim video şey olsun diye. Her neyse, bu hesapta bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar videomuz. Ee, yedi yüz like'da devamı gelir bu hesapta. iki bin üç bin like gelirse arkadaşlar yüksek skorlardan birini de yaparız yani arkadaşlar. Bu videoya iki bin üç bin like gelirse yani bir bakmışsınız şu kişinin hesabında şey yapmışım. Bir bakmışsınız şunun hesabındayım. Yani arkadaşlar yani tavsiyem iki bin üç bin like'da güzel şeyler olacak. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.